Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Eymen'le birlikte Fortnite oynuyoruz. Evet, uzun ara oldu videolara başlamayalı. Artık başlayayım dedim. Arkadaşımın video çektiğimden haberi yok. Da arkadaşımla konuşmaya gideceğim. Ee, o çünkü genelde video çekmeye başlayınca sapıtıyor. Hani ama video çekmeye de izin veriyor kendisinin olmasına. Sesini duyacaksınız zaten birazdan. Hadi arkadaşımın yanına geçiyorum. Evet, Eymen'im geldim. Ne yapıyorsun?
Ben de şöyle video açtım öylesine. Sesim gelmiyor diye.
Nasıl yani?
Ya ben ses kapalı ya videolarda benim.
Nasıl kapalı anlamadım.
Yani konuştuğumda videoya sesim gelmiyor mesela.
Diyor geliyor.
Rafa bak, ilk ben verdim. Uçağa selam veren.
Evet. Bu arada sesin geliyor bu arada.
Kızı gören bir foto çekilir.
Geliyor bu arada.
Paspası olanlar tedavi edilecek.
Gel buraya. Buraya geliyor. Halı, kilim ve yolluk. Paspas yolu.
Paspası olanlar tedavi olacak.
Evet.
Oğlum bir aralar onlar çok ünlüydü ya.
Evet ya, onu dinlemesi zevkliydi.
A K on dokuz buldum. <laughs>
A K on dokuz nasıl buldun? Öyle.
Gerizekalı A K var ya oyunda.
Doğru.
Eski oyundayız ya. Unut Rafo, yeni oyun yok artık. Rafo seversin.
Aşkım severim. Of, hem de severim. Nasıl severim var ya.
Mendili eline, mendili verdim geline.
Mendili verdim geline.
<laughs>
İki tane psikopat.
Mendili eline, mendili verdim geline.
Kanka, kanka bunun mermisi yok mu?
Kara kızı. A K on dokuzumla vururum seni. Yaklaşma.
Ah gördüm.
<laughs>
Aa, Eymen yardım. Tamam öldü.
Öldü mü? Kankan mankan lazım mı?
Mendili eline. Of. E,
Gel Rafo, senle buna basacağız. Gel yanıma. Yanıma gel.
Eymen'im sever misin bilmiyorum.
<gasps> Git lan. <laughs>
Sever, seversin aşkım. E sen bana bunu bastın, hiçbir şeyime yaramadı ki benim.
Seversin aşkım. Seversin.
Hiçbir şeyime yaramadı.
Kardeşim helal olsun sana. Helal hoş olsun. Ne istersen bir dahaki. Tam da alan işindeyiz. Ben şuraya hemen bir baskın atayım.
Ben de biraz bu ilk toplayacağım. Lazım oluyor bu arada.
Ops.
Bu arada bu...
Rafa bu nasıl? Bunu kullanıyorsun sen. İyi kullanıyorsun da.
Aa, harbiden onu iyi kullanıyorum da bu var şu an elimde ya.
Birazcık yapıda kasalım. Sen onu kır. Bu it lazım, bu it lazım, bu it lazım.
Eymen'im dans mı yap? Dans şovu mu yapsak?
Yama, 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 yama.
Y yama?
Sikimi bana. <laughs> Yama.
<laughs>
<laughs> Gel gel.
Bırak be Roski Skibidi Lewandowski kum. Kak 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 kak.
Lama, lama, lama.
Lama mı? Hemen geliyorum bebeğim. Dur gelemedim. Artık kıracağım ben.
Rafa gel, vantuz atar al.
Va Vantus mu? Vantuz mu? Nevde nevde ben nevde.
Bir dakika şunu da basalım hemen. Şunu da bas, şunu da bas. Şunu da bas.
Hemen van hemen hemen.
Hemen bırak onu bunu dans.
Dans gel.
Dans. Evet.
Yeah. Hemen şarapımızla patlatalım.
Evet, yeni aldığım dansı da yapalım.
Gıds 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 gıds.
Bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim.
O aa, gerizekalı. Uzaya uçtu. <laughs> Tam geri geldim.
<laughs>
Zaten yukarı. Rafa bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap. Bir daha, bir daha, bir daha.
Bir şey lazım. Dur onun yanına gidip bir şey sıkıyor.
Adam sıkıyor.
Kim sıkıyor oğlum? Kim bize sıkar lo?
Kim sıkıyor lan?
Haydır oğlum. Kim kime sıkıyor oğlum?
Zıplaya zıplaya geliyorum. Çekirgeyi salıverdim.
<laughs> Peki, yukarıda mı o?
Burada, burada.
Evet yukarıda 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 yukarıda.
Dikkat et. Zıpla kardeş.
Zıpladım kardeş.
<laughs>
Eymen uçuyorum senin yüzünden kardeş. Adam da u- uçtu kardeş.
Nerede?
Of en sevdiğim av, av tüfeği.
Nerede lan? İki kişi üstüne rushlarsak tabii kaçar.
İki kişi yam yam niyetine gitti kardeş.
Bence o alana gitti ha.
Yo burada burada burada. Evet burada.
Vur onu.
E burada burada. Buradayız. Burada.
Vur onu. Vur.
Eğimsizliğim tuttu. Ha bu benim daha...
Gelmeme gerek var mı? Arkalayacağım.
Tamam aldım. Gel kardeş gel gel. Hemen de ölüyorsun ama böyle bir şey mi olur ya, biz dans edecektik.
Ya.
Çekirge inşallah.
İki deli bir araya gelmemeliydi.
Üf.
Oğlum benim dans çok iyi lan.
Ya en iyisi bu bu arada.
Hadi gel gidelim. Yeter sıkıldım. Sıkıldım sıkıldım.
Hani yine sıkılıyorsun on saniyede.
Bas. Rafa gel buradan kay. Kanka gel zaten kay.
Ar- Arkadaşlar bir belirtme daha yapayım. Ee, bugün e, bugün
Cristiano Ronaldo. Rafa daha düşüyor. <laughs> Daha düşüyor.
ya da yarın canlı yayın çekeceğiz. Eymen'le birlikte Fortnite canlı yayını.
Hop şurada bir tane adam var.
Orada bir şey var. Orada bir şey var.
<laughs> Orada bir şey var. Hemen.
Orada bir şey var.
<laughs> Rafa.
Nam nam. Yemek. Yemek. Niye öldürdün?
Ya kazma atacaktım salağım ben.
Benim yemeğimdi. Benim yemeğimdi. Ve ben kazma...
Dans et dans et dans et.
Oh! Hiçbir şey bulmuyor ki ya.
<laughs>
<laughs> Hiçbir şey bulmadım, merak etme. Çok ıy, çok çirkin bir şeydi.
Rafa gel, Rafa gel. Kır bunu, kır bunu.
Iy, ıy. Nereden böyle?
Uy. Alana koş, alana koş, alana koş.
Alana koş koş koş. Alana koş.
Hop şuradan vantuz atarı atabiliyor. Rafa iki tane drop düşüyor önümüze.
Uf en sevdim. Hemen beni tut.
Oha oğlum burayı drop makinesi mi yaptınız?
Bana sıkıyorlar.
Önümüzde şu an kanka dikkat et.
Ben ağlamayın.
Kayarak gel.
Uy.
Drop'a çökeceğiz. Oha benden önce gidiyor.
Ben biraz <laughs> ben biraz hızlı gittim gibi.
Ben gördüm bir de ilk. Önündeydim bir de terbiyesiz ya.
Çekirgeyi salıverdim.
Oha burada niye bu kadar şey var?
Koş. Sorgulama.
Kalkan şeyi. Aç kardeş.
Sorgulama hocam.
Aç kardeş.
Aç kardeş. Kardeş öyle çokulur mu?
Sen bir
Kardeş o az oldu. Daha hızlı çek.
<laughs>
Gel.
Emoçim için.
İyi gidelim Emoç. Her şey çöktün Emoç. Aa, o ne? O da mı adamı? Nasıl vuramadım ben onu? Ben nasıl bir kolsuzum? Ben nasıl bir kolsuzum? Ben nasıl bir kolsuzum ya? Gel buraya. Seni ben öldürmeden bu oyunu bitirmem.
Öyle deyip bir de ölmen.
Değil mi? Söverim ki. Sen bir git.
Yakala çek, yakala çek.
Aa sendin ha, yakaladım ki seni. E, ne oldu? Avatar Volt. Avatar seni. Avatar, ben çok eğimsiz bir insanım galiba.
Öyle deme kendine.
Çök. Çök. Hayır ya, ben orada çökemedik. Şeyler kalmıştı ya. Ben ne güzel çöküyorum.
Gel gidelim. Canım var.
Oha, o ne?
Baba vantuzatlarım var ya.
Bir şey yok ya, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Vantuzatörüm var, merak etme ama ben bir şey...
Lazım. Yapı lazım. Hop. Nereden sıkıyorlar sana?
Gel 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 lan.
Ne? <laughs>
Gel gel hadi gel. Nerede? Nerede şu toprağım?
Tut tut tut. Dans et onun önünde.
Çekirgeyi sana verdim.
Dans et.
Çekirgeyi sana çekirgeyi salıverdim.
Kaçma, gel buraya. <laughs> Kaçım. Rafa istiyor mu lan? Sen de bana iyilik yapmıştın. Mor taramalı.
İyilik yapmıştım evet. İyilik.
Gel vereyim sana. Al.
Çok iyilik yapan bir insanım ben.
Bunu çok sever misin bilmem ama kullan.
Severim ben çok.
Rafa tek bir isteğim var. Sende sniper var mı?
Av tüfeği var kanka. Sniper olsa ben sana onu vermem bu arada.
Ya hani bir sordum belki. Oo. <laughs>
<laughs>
Buldum Rafa ben silahımı.
Of, burada çok güzel fight var, çabuk.
<laughs>
Çökmem gerek.
Fight mı? Ar- arkamdan kim sıkıyor? Rafa burada da iki kişi var.
Ee, Eymen şöyle bir şey buldum istersen.
Bekle dur, adamlarla fight yapıyor.
Ee, şu, tamam ben işaretleyeyim, belki fikrini değiştirir.
Hayır, hayır. Rafa yardım etmen lazım.
Eğimsiz mi lan bunlar?
Biri gitti. Birini aldım. Let's go. Ne işaretledin? Bir, bir daha işaretle.
Uf. Sniper'a bak, işaretli ya orada.
Yo gözükmüyor.
O tam işaretledim, pembe yer orada. Efsanevi bir şey.
Önümüze drop düşüyor, çok güzel. Hemen gidip alayım onu.
Bu kadardı. Direkt sniper'la tek attım. Destansı sniper'ım var ya.
Ne? Başka var mı?
Yok kanka, o drop'tan şeyden çıktı. Ee, ondan çıkan.
Ha. Ne var?
Ee, efsanevi o senin destansı.
<gasps> Kalp krizi geçireceğim.
Eymen ben herkesin ırzına geçtim.
<laughs> Evet, onu ben de fark ettim. Bu tur bu arada her türlü birinciyiz.
Video çekme birinciliği.
Benim de şu an videoda biliyor musun?
Of!
Öylesin ama.
Of! Çabuk gel. Çabuk gel.
Rafa nasıl vurdun lan?
Çabuk gel. O sensin inşallah.
Geldim kardeş.
Burada olan sen misin?
Aa, aa gördüm.
Burada olan sen misin?
Adam var.
Adam mı o?
Aa vurdum. Vurdum. Rafa aşağı bir şey atıyorum kardeş.
Helal, çabuk git. Aşağı gel, aşağı gel. Ne oğlum?
Buldum.
Can lazım.
Buldum.
Can lazım bana acil.
<laughs> Bana da lazım.
Ha, şunu bassam şu an olur.
Bas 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 beraber. Kanka ben de kendime kalkan basıyorum.
Üf, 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 üf. Zaten bu direkt fırlar ki bizim kalkandan.
Ok, ok, ok.
Og, og.
<laughs> Geçtim.
Evet, video çekiyor.
Oh kalkan.
Evet.
Kalkan. Kalkan.
Evet. Ee, evet, bu yarım saatlik bir video olacak ve ben bunu YouTube'a yayınlayacağım. Hemen bir problem olur mu?
Yo.
Yok, hiç problem olmaz.
Yo, kimin umurunda, bana ne oğlum?
Şu bana ne?
Kal kardeşimle kır.
Tamamdır. doksan dokuz canım kaldı. Ciddi misin?
Aa gel gel şunu şunu basalım gel.
Eymen, her şeyimiz full Eymen. Boş.
Bence de koş.
Eymen on iki kill herkesin içinden geçtim.
İleride fight var. İleride fight var.
Ne?
<laughs> Bizim
Mermi doldu çabuk.
kim lan o?
O gördüm. Of, fight'a bak. Fight'a bak. Of. Bir gitti.
Kazma at kazma. Ya kazma at sana. Sniper varmış. Çok güzel.
Bir daha gitti. E, gel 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 sen şimdi sniper'la ben neler. Aa, vuramadım. Sen çok sinir bozucu bir şeysin ha. Seni sniper'la öldüremedim diye. Bak izle şimdi. Oğlum siz aimsiz misiniz? Niye bunlar bu kadar aimsiz?
Ben de vuramıyorum. Kazma atacağım. Kazma atıyorum. Kazma. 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 Ne bakın. Kazma. Senin
<laughs>
bakan bir şey var.
Bakan bir şöyle bir.
Neredesin? Snipe mı vurdu lan o bize? <laughs>
Kim lan bizi sniper vuran eleman?
Aa biri öldü lan. Nerede lan bunlar?
Ya ben seni oyun boyunca öldürdüm.
Ne yapıyorsun sen orada?
Ben seni oyun boyunca öldürdüm. Sen nasıl bir varlıksın ya? Öldüm galiba. Hemen be, beni korusana oğlum canım.
Selamünaleyküm. <laughs>
Bir, bir- benim şey kalkana malkana bassa.
Can bas. Al, al kanka al. Şurada kit de var. Kit de var.
Eymen kemik mi fırlatıyorsun Eymen?
Al kardeşim. <laughs> Al sana.
Eymen, Eymen kemik mi fırlatıyorsun kardeşim?
Al bunu da.
Aklımda hiç video çekmeyle ilgili bir fikrim yoktu kesinlikle.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Çok inandırıcı.
Adam var.
Allah Allah. Bence alırsın.
Hop öldüm.
Eymen olsa yedi bence.
Can basıyorum. Kolaydı. Ezdi. Dans et, dans et, dans et.
Beyler Azmin zaferi <laughs> İstanbul'daki devam ki.
Şunu yap, şunu, şunu, şunu.
Çabuk nerede o benim? O benim neredeydi ya? Onu o
Benden yapsana. Ama bir lobiye dönsek mi? Ya karizmamızı çizdiremedik ya.
bir lobiye dönek kardeşim. Ya abin tabii böyle kokamel kaymi.
İkincilik winimiz. İki... Oha gümüş, <laughs> gümüş üçe yükseldim ben.
Ah, gümüş tabii yükseltir abin yani tek başına. İki seviye artık.
Tek başına mı? Tek başına mı? <laughs>
Y- yirmi kilo alan benim ama <laughs> sıkıntı o.
Yani ben de yedi kilim, çok da aramızda fark yok.
Şiş yok oğlum.
Dofu araba kazandı. Araba kazandı.
Tamam abisi.
<laughs>
Tamam abisi.
Sen araba fakir seni.
Ferrari'm var. Ne araba kazandın? Hemen gel.
Benim de Ferrari'm var.
Gerçekte Squid Game oynayalım.
Kokaman kovaçı.
Su.
Karbon kaplı arabam, Müslümler şenlik. Yeni arabam nasıl karizmalı?
Hocam
Bence siyah olmalı. Jantlar her zaman siyahtır. Yok ya.
yok ya valla. Ya senin Squid Game gözüküyor mu ya?
Bu araba çok iyi lan.
Bende niye Squid Game gözüküyor?
Ferrari'ye benziyor.
Senin Squid Game gözüküyor mu? Bende niye gözükmüyor?
Game yok. Gözükmüyor.
Bu neymiş?
Gözükmüyor. Korku oyunu açma, Allah'ını seviyorum. Bu ne?
Başlat bakayım.
Hazır ver.
Hı.
Oğlum yüz elli altı level olmak ne demek?
Ah, ah, yüz elli altı level olmak ne demek? Evet.
yüz elli altı.
E, ne?
Ve ben bunu bir haftada yaptım.
Üf, abimize bak, ben yüz iki seviye oldum bir günde.
yüz iki mi? <laughs> Oğlum en son otuz yedi levelde nara yüksek.
Eh, şimdi hocam.
Ben mi gideyim de bir kendime içecek alayım ya. Kahve alayım.
Abi ben bir iç sigara geleyim. <clears throat> Çok korkunç oyun. Oh my god. Ya bir, bir şarkı dinleyeyim.
I so like chocolate. Ha? İyi. I so like the chocolate.
Ya içeceği sonra içeceğim ya. Bir lobiye döndüğümüzde.
Tamam, kendi kendime de edit çıkarttım. Bedavadan edit. Beyler burası neresi? Şey, hemen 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 buraya geçiyoruz.
Kokaman Çinçiyo
Durun. Ben bu oyunları daha önce oynadım. Diyoruz böyle, tamam mı?
Ben bu oyunları önceden oynadım.
Biz...
Oha. Abi sen ne yapıyorsun?
Abi, abi sen ölmemiş miydin?
Ölmemiş miydin? <laughs>
Sen kimle konu? Oğlum bu da Aquaman mi? O ne oğlum? Ya şey niye göremiyorum? otuz altı oyuncu mu? Normalde dört yüz elli altı oyuncunun olması gerekmiyor mu? Ya bana dört yüz elli altı numara verin ya da on altı numara verin.
Niye açamıyorum?
<gasps> Oh Gardiyan abi sen ne yapıyorsun burada? Evet. Evet. Eymen neredesin? sıfır dört numara ne ya?
Ya oğlum ya. Keşke içeceği açma.
Ya sıfır dört numara ne ya? Ya sıfır dört numarayı ben ne yapacağım? Bak burada gözüküyor.
Lan o bir şey mi? Ben altı numarayım.
Aa bak ben buyum. Ben buyum. altı numara.
dört yüz elli altı numara. Elendi.
dört yüz elli altı numara. Eğlendi. Ne oluyor?
Bunlar kim lan?
<gasps> Oh.
Teröriste benziyorlar.
Oh my god. Hocam adam sizi spreyle boyuyor.
Ama biz boyasak ağzımıza tükürürsünüz.
Dear players, we welcome to Octogame.
Harbiden öyle. Dear welcome to Octogame. Me hoş bulduk.
You will all be participants.
Rafa ne yapıyorsun burada? dört numara. Cristiano Ronaldo gel buraya. <laughs> Arkandayım arkanda, nereye gidiyorsun ama?
Ya ben yedi numara istiyordum ya. Ben yedi numara istiyordum.
<laughs>
Oo para. Oo paraya bak.
Rafa o para sana girsin. <laughs>
Ne diyor? Şey ne diyor?
Rafa altı numarayım ben. Sergio Ramos.
<laughs> Sergio.
<laughs> Thanos olayım mı? Şu köşede oturan benim artık. Buraya yaklaşanı...
<laughs> İlk oyun ne bebeğim?
Aha, ilk oyun Kokamanko Çinçiye Nuruni.
Hocam bu çiftlikçi ablaya benziyor.
Ben bu oyun... Bu ne ama? <laughs>
Oğlum çakmacı, çakma Suriye'den gelmiş. Bu ne oğlum?
Oğlum o kafaya bak. Niye teröriste benziyor?
Hocam ne oluyor? Suriye'den kaçak gelmiş. Oha. Niye sıktı o? Kim öldü? Ben niye tek kaldım lan?
Ben niye tekniğe ben varım?
<laughs> Harbiden. O chat.
Bir dakika, tezgah lan bu.
Chat.
Tezgah.
Chat.
Hoş. Önünü vuruldum.
Abi öldürürüm.
İttireni öldürürüm.
İlk öldürürüm.
<laughs>
Abi, abla tamam abla.
Abi arkamdaki dans ediyor. Niye vurmuyor?
<laughs> Ciddi misin?
Disco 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 disco. üç yüz beş yüz üç yüz.
Oğlum cidden dans ediliyor mu bak?
Benim karakter çarpıldı. Dümdüz koşuyordu.
Evet video çekelim bebekler.
Öldüm beyler.
Ben de öldüm. Ya ben nasıl öldüm? Tuş boz.
Çekil lan önümden, uçan tekme atarım valla.
Aa ölmedim. Böyle bir daha doğdum. Nasıl doğdum hiçbir şey anlamadım. Koş!
Kız.
Beyler koşun.
Yetişiriz Rafa.
Eymen ben en sondayım. Nasıl yetişeceğim?
Oha yavaş burada. <laughs>
<laughs> Allah.
Abla şarkı söylemiyor ya. Yeşil diyor, kırmızı diyor. Red light.
Bizi öpecekler.
Abla seni arı mı soktu?
Şu Eymen arkamda arı var değil mi? Tamam mı? <laughs>
Defa arkanda arı var. Yalarım. Vallahi yaralarım. Yalarım seni.
Kimi yalıyor lulu? Öldük. Ya. Ben niye hep sondayım?
<laughs> Green light.
Beyler ben öldüm ya. Hakkınızı helal edin.
Rafa son anda vuruluyordum.
Vuruldum ben yine. Böyle oyun.
Yeah.
Böyle oyunum ben.
Beyler şu dört numarayı atar mısınız oyundan?
Beyler koşun. Ya. <laughs> Kumandam bozuk. Ağlayacağım. Ben niye ölüyorum?
<laughs> Salak Rafa. <laughs> Yine.
Beyler otuz saniye kaldı. Ben Allah'a emanet. Ben meftayım.
Gel paylaşımda ekranı şimdi beni izle.
Dur paylaşımda ekran gerek yok. Öldüğümde zaten seni izleyeceğim. Merak etme. Yukarıdan.
Merhabalar.
Ya tamam ben oturuyorum şurada.
Abla, ayaklar kaç? Ayaklar kaç abla buna?
Abla tamam ben.
Leğen kürek.
<laughs> Ben şurada oturuyorum ya. Ben böyle oturuyorum. Beyler kaçılmıyor mu? Kapı açık kaçak işte. Kaçamıyoruz da. Dans edelim o zaman.
dört, üç, iki, bir, Rafeti.
Sondayım. bir, bir, sıfır öldüm. Yukarısı da kapandı. Ben öldüm. Ben böyle işim. Neredeyim hocam?
Ok, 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 ok.
beş milyon won kazandım. Ölerek mi? Eymen'i izleyelim beyler.
Git eller. Aa sıçmaya dedim.
Evet. <laughs>
Kapıyı kapat. <laughs>
Bekleyin geliyoruz.
Oh, ben de bitireyim.
Evet beyler ben kapat videomu da bitirelim Eymen'im. Arkadaşlar demek istediğim bir şey var mı?
Ah, videoyu beğenmeyin ana. <laughs>
<laughs> Neyse tamam arkadaşlar. Videoya like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın. Eğer
Diğer videoda Valorant oynayacağız.
Evet. Hadi görüşürüz. Yarın yani salı günü de saat Allah bilir.
<laughs> Saat yok, saat yok.
Saat yok. Canlı yayın açacağız Eymen'le. Evet, Allah'a emanet olun.